Yunanistan'ın başkenti Atina çarşamba akşam saatlerinde sınırların mültecilere açılması için düzenlenen protesto gösterisine sahne oldu. Mültecileri destekleyen sol grupların düzenlediği eyleme yaklaşık 1000 kişi katıldı. Çoğu Afgan uyruklu yüzlerce mülteci de seslerini duyurmak için Atina sokaklarındaydı. Protestocular Avrupa Birliği ile Türkiye'nin imzaladığı mülteci anlaşmasına tepki gösterdi.
We want nothing from the Greek government.
Biz Yunan hükümetinden bir şey istemiyoruz.
Actually, they themselves are in trouble.
Onların zaten kendi sorunları var.
They have weak economy right now. We are asking for the world, actually.
Yunan ekonomisi iyi durumda değil.
We are asking for the big countries to open the border for us.
Sınırları açmaları için özellikle büyük devletlere çağrıda bulunuyoruz.
Actually, we are not here for money or for something.
Para için burada değiliz.
We are here for a safe place.
Güvenli bir yer aradığımız için buradayız.
We want a peaceful land on this planet.
Yeryüzünde güvenli bir yer arıyoruz. Mülteci anlaşmasına rağmen Ege üzerinden Avrupa'ya geçen sığınmacı sayısında düşüş yaşanmadığı belirtiliyor. Salı ve çarşamba günü Yunanistan'a 766 sığınmacının ulaştığı ve bunların 569'unun Midilli Adası'ndan giriş yaptığı kaydedildi.
Η πολιτική των κλειστών συνόρων έχει προκαλέσει απελπισία σε χιλιάδες πρόσφυγες και μετανάστες που παραμένουν εγκλωβισμένοι στην Ελλάδα.
Sınırların kapatılması on binlerce mültecinin Yunanistan'da sıkışmasına neden oldu.
Ζητούν να μην εφαρμοστεί η Συμφωνία Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας και να τους επιτραπεί να συνεχίσουν το ταξίδι τους προς την Ευρώπη.
Sığınmacılar Avrupa Birliği ve Türkiye arasında imzalanan anlaşmanın uygulanmamasını istiyor. Böylece Avrupa yolculuklarına devam etmeyi umuyorlar.
Από την Αθήνα για το Euronews, Κώστας Τσέλος.